Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'tayız tekrardan. Bir oyun oynayacağız. Ne oynasak? Ne ne yapıyor? Oyun oynayacağımız bu oyundu. Onu düşündüm. Ama sonra vazgeçtim çünkü biraz kötüydü. O yüzden, çünkü biraz korkunçtu. Rainbow Friends. Şimdi arkadaşlar açacağım video is Beach Running. Yani koca kafalar seni kovalıyor değildi. Hit yani. Yani koca kafalar bizi kovalıyor kafalar. Kafalar bizi kovalıyor, bu kadar. Direkt üçüncü şeye geçeceğim. Hiç uğraşamam burayla. Ya da uğraşacağım arkadaşlar. Neyse başladık. Birinci yeri de hatta şöyle olsun, bekleyin. Birinci yere direkt gidelim. Tamam, birinci yere gittik. Bunun tek tek e, bölümleri gelecek. Birinci bölüm. Bu arada bir şey biliyorum ben. Allah geliyor. <laughs> Tamam. Burada yedinci bölümde Mario'sun sanki kardeş. Mario'sun, Mario. Süper Mario var ya bildiğimiz. Mario, Süper Mario. Ay, uh, tamam geçtik. Burayı geçtik. Kolayca değil ama. Yani burayı kolayca geçemediysek oy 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 oy. Hoppala. Kardeş geliyor, gelme arkadan öyle. Bir de yakalayınca resmi çıkıyor, kafa resmi. Abi, abi bu ne abi? Abi ay, tamam tamam tamam. Sakin sakin. Hadi buraya gelemez. Yanlış yer. Neyse şuradan geçelim. Tamam. Hop hop hop. Hoppala tamam. Hoppala. İlk bölümü kolayca geçiyoruz. Kolayca değil, zorca geçiyoruz arkadaşlar. İkinci, ana en sevmediğim bölüm ya. Burası çok karma karışık. Hayda. Nerede? Burada göz anam oradaymış. Ana. Galiba yanmadık. Bana başa geri döndü. Huy. Abicim sen nesin? Geliyor. Uy. Ama yenilmek zorundaydım ya. Bu ne? Abi çok zor. Buradan geçeceğiz. Ay.
Hayır. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Tekrardan. Abi ne değişik kafalar ya. Allah Allah. Selamun aleyküm. Hop. Hop. Hayır. Olmadı arkadaşlar. Bu oyun biraz zormuş. Herhalde ikinci bölümde geçeceğiz bu, bu yeri. Bu videoya e, bir yüz like gelirse ikinci bölümü yapacağım. Evet, biraz çok az söyledim. Çünkü ben o kadar tanıdık bir şey değilim. Hayır, hayır, hayır. Olmadı. Vallahi olmuyor ya. Ayağım, anam, hadi hadi kaç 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 kaç. Evet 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 çok güzel kaçtım. Selamun aleyküm. Abi nereden gideceğiz ya? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Gitmedim yol kalmadı. Hayda, kapıyı açmadım. Anam gördü herhalde. Selamun aleyküm. Ama burada da yani çok kısa. Arkadaşlar bugün ne gün? Teknofest'i geçtik. Teknofest e, çok güzel bir yer. Samsun'da oldu bu yıl. Ben de Samsun'da yaşadığıma göre güzel. Hayır hayır kötü. Evet güzel oldu. Yani her şey güzeldi. İnşallah bir dahakine İstanbul'da olacakmış. İnşallah güzel olur arkadaşlar. İnşallah İstanbul'daki kardeşlerime selamlar diyorum. Onlara da çok kalp gönderiyor. Kalp yolluyorum. Beni izleyen varsa şuradan gidelim acaba. Ne olacak? Uy, hadi geçtim. Ne yapacağım? Hayır, burada da bu var. Güzel gidiyorum. Hayır, hayır. Anam, hayır.
Evet, güzel. Checkpoint alalım. Checkpoint'imizi aldık. İlk yeri geçtik. Hayır, oradanmış. Hayır, hayır, hayır. Neyse, checkpoint aldık. Bir şey olmaz, baştan başlamıyoruz. Bakayım şuradan. Şuradan. Bu da buradan. Hayır. Olmadı. Burası şaşırtmaca mı? Uf. Şaşırt arkadaş. Burası şaşırtmaca, o yüzden gitmiyorum oraya. Hadi bakalım. Nereden gideceğiz? Saklandım mı geliyor? Arkadaşlar nereden gideceğiz biz? Ne diyorsunuz? Türk, Türk müsünüz? Ne dedin? Eylül kardeşimiz bizi beni izliyorsa kalp yolluyorum. Biraz şey vardı. Hadi be, nereden? Hoppala. Tamam. Hoppala arkadaşlar. İkinci bölümü de geçtik. Üçüncü bölümdeyiz. Biraz uzun sürüyor. Biraz uzun sürdü videolarımız. Ana, ben burayı biliyorum. Çok kötü. Oynamıştım bir on kere. Yani bir üç kere. Bu üçüncü oynayışım herhalde. Yanlış yerden gidiyoruz. Ne yapacağım? Tamam, güzel güzel. Sen gidiyoruz ama yine de güzel gidiyoruz. Evet, çok güzel. Başladığımız yere geri dönmedik. Evet, buradan gideceğiz. Ha, şöyle gideceğiz. Gidebilirsek. Tabii değil de gideriz. Lan. Hadi hadi geçtim geçtim. Selamünaleyküm dayı.
Neyse. En sevmediğim yer. Nereye? Tamam. Güzel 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 güzel. Hayır. Güzel, evet, güzel güzel. Değil, güzel. Arkadaşlar dörtte bitiriyorum. Dörtte bitiriyorum. Şu an üçteyiz. İnşallah güzel gideriz. Hayır. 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 Checkpoint almıştım. Checkpoint almıştım. Checkpoint almıştım. Yorumlar. Yorumlarda en güzel, en fazla olan şeyle üstümü en fazla hangi e, şey çıkarsa yorumlarda, hangi renk çıkarsa ona onu yapacağım. Onu yapacağım. Üstümü. Üstümü ona göre yapacağım. Üstümü ona göre yapacağım. Tamam, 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 tamam. Hayır, hayır, hayır. Evet, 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 evet. Evet, bitirdik. Dördü de bitirelim. Beşe geçelim. Sonra videomuzun ikinci serisini sonra yapacağız arkadaşlar. İkinci serisini şu an dörtteyiz. Dörde basarsak ne oluyor? Normal dörde geri dönüyoruz. Evet. Burası nasıl? Ana ben burayı hatırladım. Evet. Hayır. Evet. Evet. Evet, şuradan gideceğiz. Selamun aleyküm. Hayır. Ne oldu? Hayda. Tamam. Düşmeden geçerim. Evet. Kolay dedik. Zor çıkıyor. Uy. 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 Eyvah. Şimdi yandık. Hayır. Şimdi ölebiliriz. Ölmedik. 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 Hayır. Güzel. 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 Geçtik. Tamam, burada. Arkadaşlar, Roblox'u nasıl oynuyorsam bana yazın yorumlarda. Çok iyi. Çok kötü. Ay çok çok kötü. Kötü. Orta. İyi. Çok iyi diye yazabilirsiniz. Ay o ne? Bir şey çıkmaz inşallah karşıma. Evet, çıkmadı, çıktı, çıkmadı, çıkmadı, çıktı. Checkpoint. Çok kötü bir şey gelecek belli ki. Aynısı mı?
Abi bu ne, biraz korkunç bu ya. Dur şimdi gideceğim ben. Geri şöyle. Şuradan. Bitti arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu arada bu videoyu izleyenler ikinciyi kesinlikle izlesin. Çünkü ikinci daha güzel olabilir. Ve şimdi bay bay. Görüşürüz. Bekleyin, çıkayım oyundan sonra görüşürüz diyeceğim. Durun. Görüşürüz.